Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beton neden sulanır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlk yedi gün beton dayanımının yüzde yetmişini kazanır. Dolayısıyla özellikle ilk yedi gün iyi sulanması gerekir. Aksi durumda istediğiniz kadar kaliteli beton kullanın, betonarme inşaatınız dayanıksız olacaktır. Hızlı eskime, dayanıksızlık nedenlerinden biri de betonun sulama işleminin yanlış ya da eksik yapılmasıdır. Çok soğuk havalarda beton dökülmesine uygun değildir. Sulama yapılsın ya da yapılmasın eksi derecelerde donma meydana geleceğinden sakıncalıdır. Beton döküldükten sonra hava sıfır derecenin altına inmişse eğer betonu sulamak yerine korumak daha doğrudur. Betonunuzu tahta gibi ürünlerle yalıtım yapmanız e, daha olanaklı olacaktır. Yani dediğimiz e, beton neden sulanır? Betonun bakımıdır aslında ve betonun daha uzun süreli ve daha dayanıklı olması için sulama işlemi gerçekleştirilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.